Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hatırlıyorsanız bir anket yapmıştım. O bir saniye. Şunu televizyon sesini kısayım geleyim TV. Tamamdır, geldim. Şimdi hatırlıyorsanız sizlerle beraber bir anket yapmıştım. O anketi şunlar kazandı. Ben Minecraft'ta şehir yapayım mı demiştim. Siz de evet yap demişsiniz ve Minecraft'ta şehir konseptine başlıyorum bu bölgede. Shorts videosu falan yapmıştım galiba. Yok. Aynen shorts yapmıştım. Ya Umut ne yapıyorsunuz ya? Kardeşim ağladım. Neyse ona baktım. Önce bir alanı düzleştirelim sizlerle beraber. Bunun için su ve şey lazım neydi? İsmini unuttum. Sünger lazım. Sünger neredeydi? Süngerin yerini unuttum lan. Ha, şuradaymış. Sünger alıyoruz. Dağdan başlayalım. Dağdan dökelim. Hatta yok ya, dağ lazım değil. Ben şuraya bir yere önce bir şöyle yap. Aynen tam böyle böyle gidelim. Böyle böyle koy. En son süngerle kapatırım.
Mavi elbisemi hangi bant uygun olur?
En sonunda süngerle kapatırız zaten.
Sarı. Yeşil. Kırmızı.
Tamamdır.
Hangi mavi?
Şimdi süngerle kapat abi.
Benekli. Şimdi bunların ücretlerini ödemeliyiz. Elbisenin fiyatı 100.
Şöyle.
Ve bantın fiyatı.
Önce bir alanı temizleyelim. <laughs> Yoksa olmaz.
Saç bantı ne kadar? Etikette kaç yazıyor?
Şimdi süngerleri kıralım. Azıcık alanı işte büyüttük. Yani temizledik 2 dakikaya falan. Bu arada yapmamı istediğiniz yapılar varsa onları da söyleyin. Yapayım yani.
Dur hele şuraya şöyle. <laughs> Oo, çok hoş duruyor lan yalnız böyle olunca.
Merhaba hesap
Ha, açık kaldı lan bura. Neyse kapatırız sonra. Merak etmeyin.
Bunun kaç olduğunu söyler misin?
<laughs> Şuna bakın. Alıyor bak, boş bırakıyor şuraya. Denize boğulacaksanız, yani boğulmak üzereyseniz yün koyun 2 dakikaya <laughs> boğulmazsın. Yani bu işinize yaramaz bence. Çünkü zaten hemen kapanıyor yere. Neyse. Şimdi ilk başta ne yapmak istiyorum biliyor musunuz mu? 3 tane küçük ev. Alanı genişlettik az bir şey. Şimdi şöyle köy evleri var ya, köy evleri gibi bir şey yapacağım. Ama ondan önce yol yapalım. Yolu da tabii ki bunlardan yapacağım.
Herkes benim doğum günümü biliyor.
Beyaz
Doğum günün ne zaman?
duvar. Beyaz duvar diyorum ya. Yol yapmak için işte betonları alacağım. Siyah ve beyaz beton. Önce bir yol yapalım bence diye düşünüyorum. Köprü gibi önce bir yol yapalım.
Ederim. Kasada kadarını
Şöyle yalnız. Şöyle.
Teşekkür ederim. Hemen
Buraya büyük bir şehir yapacağız sizlerle beraber. Merak etmeyin.
ben ekledim. Alışverişimizi başarıyla tamamladık. Hadi evimize gidelim. Parti başlamış olabilir.
Buradan yolu ben devam ettireceğim zaten. Akşam oluyor, bir sabah yapalım. Şöyle. Sonra bu yolun karşısına falan bir tane şey yaparız galiba. Neydi ismini unuttum. Köy işte, köy evleri yapacağım. 3 tane. Bu bölüm bu kadar arkadaşlar. Bir köprü gibi yol yapacağım böyle.
Smarta'nın sihirli çantası.
Diğer bölüm muhtemelen geliştikçe park yaparız. Belediye binası falan yaparız. Antep'teki yapıları falan bir tane arkadaşıma sordum. Antep'teki yapıları yap abi dedi. Antep'teki yapılar oha. Ama neyse yapacağım. Çingene kız var mesela Antep'te. Ben de Antep'te oturuyorum zaten. Çingene kız var. Onun duvarı var. O bayağı bir eski bir zaten eski bir tablo biliyorsunuzdur. İşte müze falan yaparım. Dünyanın en büyük ikinci hayvanat bahçesi zaten biliyorsunuzdur bence. Bilmiyorsanız dünyadaki en büyük ikinci hayvanat bahçesi Gaziantep'te bulunuyor. Belki ilk defa duymuşsunuzdur. Ben söyledim zaten, bir şey olmaz. Şimdi <sighs> buraya bir yol yaptık gördüğünüz üzere. Şimdi bu yolu birazcık ben şöyle yapacağım. Yani kaldıracağım. Şimdi ben kır koy diyene kadar yani uğraşamam. Ay.
Havuzuna gitmeliyim. Ama nasıl bulacağım?
Şöyle. Yolun devamını getiririm ben arkadan. Şimdilik böyle güzel. Karşı tarafa da bir şey yaparız illaki.
Navigatör Hank adresi bana sor.
Şimdi merkez yapmak istiyorum. Bir tane tam ortada merkez olsun istiyorum. Merkezi de tam buraya yapacağım.
Ben bilirim. Ben kestirme yolu
Ve şöyle bir şey yapacağım. Durun. Şey nerede? Bir tane yarım bloklar.
Merhaba Navigatör Hank.
Yarım blok.
Merhaba Smarta, merhaba Benekli.
Yarım bloklar nerede lan? Burada olması lazım.
Duyduğuma göre yüzme havuzuna gidecekmişsin.
Ha, burada aynen.
Evet.
Burada da şunun. Bak şu pürüzsüz taşın bize yarımı lazım. Buradadır illaki. Aynen burada.
Önce bir tramvay durağı bulmalısın. Orada 9 numaralı tramvaya binmelisin ve yüzme havuzu durağında
Şöyle şöyle. Tam şurayı merkez yapacağım.
Teşekkür ederim navigatör.
Şehrin merkezi burası.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Şunları kır. Tam ortaya da Türk bayrağı koyacağım bu arada.
Hatırlıyor musun? Bir tramvay durağı bulacağız.
Heh, güzel.
Orada 9 numaralı tramvaya bineceğiz.
Şimdi bize demir lazım. Demirle yapalım.
Durağında da ineceğiz. Benekli, dikkatini bana ver. Yoksa söylediğim her şeyi unutacaksın.
Şuradan itibaren yap.
Benekli'ye yol tarifini unutmaması için tekrar edelim mi?
Aynen tam orta bura.
Tramvay durağı bu. 9 numaralı tramvaya bin ve yüzme havuzu durağında in. <laughs> Bakın, bizi duydu.
Şöyle büyük yapalım.
Benekli, hadi gidelim. Biz yüzme havuzuna gidiyoruz.
Çok da uzağa kaydırmayalım. Uzak olmasın yani. Aman uzak olmasın diyorum. Yani çok da uzun olmasın. Yoksa bayrağı göremeyiz. Yoksa ben tepelere kadar çıkarırım. Evet, gerçi Türk bayrağı tepelerde olması lazım ama yani o kadar da olmasın arkadaşlar. Yani bu bir Minecraft, gerçek değil ki ne. Gerçek hayatta olsa tepelere kadar çıkar yani. Bu oyun. Onu belirteyim. Bize kırmızı lazım şimdi. Şehitlerimizin kanı.
Sanırım bu durak değil. Yanlış durakta bekliyoruz. Siz hatırlıyor musunuz? Hangi durağı bulacaktık? Otobüs durağı mı? Hayır. Troleybüs durağı mı? Hayır.
Şöyle şöyle.
Tramvay durağı mı?
Dur, oyun dondu. Ha. Şehitlerimizin kanı Türk bayrağındaki kırmızı ay ve yıldız da İslam ve Turan birliğini temsil ediyor.
İşte burada.
Yıldız da ülkenin asla düşmeyeceğini ve ülkenin geleceği bir yıldız gibi parlak olacağını sembol ediyor.
Diyebiliriz. 7,
Ay olsun şu. Çok güzel ay yaptım bu arada. <laughs> Dur.
5,
Ne abi? Ne abi?
8.
Demir blokla olmasın buralar. Betonla olsun yine. Yıldız bu arada, bu tam yıldız olmadı ama bence birazcık benzedi. Yani zaten biliyorsunuz Minecraft'ta yıldız, yuvarlak gibi şeyleri yapmak imkansız gibi neredeyse. Hatta neredeyse imkansız. Şuraları da şundan ek. Koy. Ek diyorum, koy. Şuraları da kapat da güzel dursun yani. En azından şuradaki beyaz görünmesin. Üstü de kırmızı olmalı çünkü. Tamam, güzel oldu. Şimdi bunu arka tarafına da yapacağız. Onun için. Şuraları falan kırmamız lazım galiba. Yok. Burası kapalı. Şöyle 3 bloktu galiba. Yok. Aynen. Şuraları da kıracağız. Şunu da al. Demir değil abi. Beton. Kapat şurayı.
Ne kadar da tatlı sarı bir araba bu. Uy, kırmızı olan da çok tatlıymış. Benekli. Hadi sarı arabaları ben sayayım. Sen de kırmızı arabaları say.
Tamam, böyle aynen.
Siz de bize yardım edin.
Tamam, yaptık. Bu kadar işte. Çok basit. Türk bayrağı basit arkadaşlar. Yani güzel. Acaba güzel durdu ha. Tam merkezde durdu ya. Merkezde olması ayrı bir güzel. Güzellik katıyor.
İkinci sarı araba.
Şunu unutmuşum kırmayı. Aynen. Çok güzel.
Üçüncü sarı araba.
Tamam ya, güzel bence.
Benekli. Kırmızı araba daha fazla var. Bir sonraki durak yüzme havuzu. İnme zamanı.
Şurayı kapa. Yol şöyle dönsün. Hatta şurayı kır, fazladan oldu.
Evet Benekli. Köpekler yüzme havuzuna giremezler. Burada beklemelisin.
Abi baba.
En Değil.
Buradan devamını getiririm ben. Şöyle bir şey yapmak istiyorum.
Stil ayakta başlar. Bugün nasıl biri olsam? Oo, ne güzel ayakkabılar.
Stil ayakta başlar. Tarzını onu tamamlar.
Stil ayakta başlar.
Şuradan da şöyle dönüş olsun abi.
Mayo dışında yüzme havuzunda başka neye ihtiyacım olabilir acaba? Yüzücü bonesi. Bot.
Çık lan.
Yüzme simidi. Oyuncak peri. Hayır. Kolluklar. Tamam, işte hazırım. Yüzmeye gidebilirim.
Arabalar böyle gelir, <laughs> düşer, geri kalkar, geçer gider. <laughs> Garip oldu ama ne yapak? Umut ittirmesene koltuğu. Şöyle dönüş olacak. Man şuraları kır. Şöyle dümdüz. Şuradan da geri dönecek. Sabah yapalım. Daha sokak lambaları da ekleyeceğiz.
İçine
Ben şuraları falan yaptım zaten.
beyaz lahana, pancar, soğan.
Kapıyı kapatsana Umut. Şurayı da birbirine bağla. Okey. Bence burası güzel oldu arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ortası bence boş kalsın, iyi olur. Şuraları falan kır.
Hatırlıyor musunuz? Tencerenin içine hangi sebzeleri koyduk?
Şuraları da kır. Tamam. Şimdi bakın merkez ya mesela bak şuradan şöyle yol gidiyor gördüğünüz üzere. Şuradan şuraya doğru gidiyor. Şuradan dümdüz gidiyor. Şuradan şuraya doğru gidiyor. Yani güzel oldu bence. Şimdi yolları falan yaptık. Türk bayrağını yaptık. Köprü yolu yaptık gördüğünüz üzere. Şimdi şuraya küçük bir tane ev yapmak istiyorum. Ama güzel olsun bence. 3 tane küçük ev yapacaktım. Küçük olsun arkadaşlar. Abartı olmasın. Yakında kocaman devasa evler yaparız.
Lütfen. Gel buraya.
Normal şu bildiğimiz köy evleri var ya küçük. Onun gibi bir şey yapacağım yani. Yani daha fazla ne yapmamı bekliyorsunuz ki? Yani birinci bölüm adı üstünde. Yeni başladık. <laughs> Yaparız yani arkadaşlar, merak etmeyin.
Benekli, bu havuç benim sebze çorbam içinde. Biliyorsun, köpekler havuç yemezler.
Leziz kemik.
<laughs> Bu benim sihirli çantam. Ve bu da Benekli'nin en sevdiği yiyeceği kemik kurabiye.
Yok ya. Kemik kurabiyeymiş. Benekli'nin en sevdiği şey.
Havucu
Oğlum Benekli ne ki abi? Ben bu çizgi filmi bilmiyorum bu arada. Sevdiğiniz bir çizgi film varsa onu da yorumlara yazın.
Oyun parkında mı?
Şuraları kır.
Ormanda mı? Bahçede.
Taştan yapak buraları. Taştan mı yapsam acaba?
Bahçede.
Taş mı olsa?
Doğru.
Taş olsun ya. Güzel bir hava kattı ayrıca.
Hadi navigatöre soralım.
Hı. Buraları kır abi. Bunu nereye koydum lan?
Ben navigatör, adresi bana sor.
Heh.
Gideceğin yeri bilmiyorsan
Yok abi, saçma oldu şurası. Şurayı kır.
gel bana sor. Her adresi ben bilirim. En kestirme yolu çizerim.
Merhaba navigatör El. <laughs> Navigatör, bahçeye nasıl gidebiliriz?
Heh, böyle olsun en azından. Bu ne? Yolun içini mi izleyeceğiz? Yani biz yani yolu... Dur konuşamadım.
Ormanın yanından yolun karşısı ve işte sebze bahçesi.
Asfaltı mı izleyeceğiz yani? Şöyle bir durunca saçma durdu. <laughs> Neyse bak şurası da saçma.
Teşekkür ederim Hey.
Şuraları da şöyle. Şuranın üstünü tahtayla kapa. Yakında villalar yaparız.
Macera zamanı.
Ayrıca bu ev birazcık daha güzel durdu. Niye deyin? Çünkü hem deniz manzaralı falan. Ama küçük olması da ayrı bir dert yani. Kim alırsa artık. Yakında köylüler falan da koyarız evlerin içine. Eşyaları koyalım ama. Eşyalar en önemli şeylerden biri. Burası küçük olduğu için meşale koyacağım abi. Yani köy evi zaten bu bildiğiniz.
Kırmızı koy. Köy evi olduğu için çok fazla bir şey koymayacağım. Acı ucuza satarız evi. <laughs> Şöyle.
Parlak bir şey var.
Şöyle çalışma masası, fırın, sandık, kitaplık falan filan.
Üzerinde bir
Başka ne koyabilirim? Fırın koyduk zaten. Şalkır kutusu koyalım şuraya. Okey. Bitti bu kadar. Bu kadar yani. Yani küçük zaten ev arkadaşlar. Başka ne bekliyorsunuz ki ne? Daha birinci ev. Villalar yapacağız. Şimdi. Acaba bunun yaptığım gibi şuraya da aynısını yapsam mı? Ya 3 tane ev yapacağım dedim de. Bir tane mi yapsam? Şu an. Aynen bir tane yapayım ya. Hem şarjım da az, gördüğünüz üzere şarjda oynuyorum. Şarjım bozuluyorsa uzun, uzun süredir şu an şarjda oynuyorum. Neyse bugünlük bu kadar olsun. 3 tane ev yerine bir tane ev yaptık. Kusura bakmayın. Devam gelecek zaten arkadaşlar, merak etmeyin. Video zaten 20 dakika falan oldu. Gördüğünüz üzere arkadaşlar zaten bugün alanı temizledik. Alan temizledik. Sonra işte yol yaptık. Asfalt falan yol yaptık. Böyle daireli, çemberli. Köprü yol yaptık. Tam küçük bir tane ev yaptık. Köy evi. Ortayı boş bıraktık. Merkez yaptık. Sonra büyük bir Türk bayrağı yaptık gördüğünüz üzere. Türk bayrağı yaşasın, ne mutlu Türk'üm diyene. İşte böyle şeyler yaptık. Sizin de aklınıza güzel bir ev ya da ne bileyim işte güzel bir yapı falan varsa yorumlara bırakın arkadaşlar. Ona göre yapacağım işte. Yapacağız işte arkadaşlar. Yani elimden şu an bu kadar geliyor. Hem ben nereye ne yapacağımı da bilmiyorum. Hem onu da araştırmam lazım. O zaman haydi görüşürüz.